Resul-i Ekrem'in makamını anladıkça, idrak ettikçe bizim kalbimizdeki o bir avuç su ya da bir damla su ne yapar? Kaynamaya başlar. İnsanın kalbine Allah'ın koyduğu kalp, manevi dediğimiz ruh, sır, ahfa denilen bunlar bir damla su kabilinden bize ikram ediliyor. O sunun kaynağı aynı zemzem gibi göklerde. Zemzeminki cennettedir, bizimkiler meleğ-i aladadır. Ruhların bulunduğu o yüce makamdadır yani. Zemzemin alttan kaynadığını görürsün ama onun çıktığı yerin altına baksan hiçbir şey yok. Onun çünkü alttan kaynağı, toprağın altından gelen bir kaynağı yok. Allah cennetten gönderdi onu. Celle Celaluhu. Kalp dediğin de öyle işte. Bir damladır o. Sen onu Efendimiz'e, Efendimizin varislerine dönmeye hakkıyla becerebildin mi? O muhabbete doğru döndürebildin mi? Kaynamaya başlar. Onun bağlantısı o meleği âlâ, ruhların bulunduğu o makamdadır yani. Kaynadıkça, o kaynadıkça, kaynadıkça bakarsın bir bardak su olmuş. Bakarsın bir sürahi olmuş. Bakarsın bir küvet su olmuş. Bakarsın bir havuz olmuş. Büyüyor. Ne kadar Efendimiz'e benzediysen o kadar büyütüyorsun kalbini. O sudan herkesi suluyorsun. Öyle ki arkandan konuşana da oradan su veriyorsun. Aleyhine oyunlar kurana da, iftira edene de, yalan söyleyene de, seni öldürmek isteyene de aynı Efendimiz gibi sallallahu aleyhi ve sellem. Senin sofranda oturup senin yemeğini yiyip aleyhine konuşana da hepsine aynı Resul-i Ekrem gibi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sahabe-i kiram içerisinde münafıklar var. Biliyor münafık olduğunu. İmana, İslam'a gelir diye ses etmiyor. Güçlendin mi, devlet oldun mu böyle olacak. Münafıklar da olacak etrafında yani. Ne yapacaksın? Ekmeğini bölüşeceksin, meclisini bölüşeceksin. Ona. Allah'ın dinini anlatacak, öğreteceksin. Neden? Hidayet benim elimde değil ki. Hidayet Allah'ın elinde Celle Celaluhu. O münafıklardan da Müslüman olan olacak. Ve o münafıklar bazı bazı birilerimizin nefsi terbiyesini, nefsi terbiye noktasındaki imtihanına piyonlar, vesileler olacak. Allah kılacak Celle Celaluhu.
Oo, Yusuf aleyhisselamı terbiye etmek için Rabbimiz Subhanahu ve Teala kardeşlerini kullanmadı mı? Başta halasını kullandı. Halası çok sevdiği için, bak kadınlarda genelde böyle bir hastalık var. <laughs> Çok sevdiğine zarar verme gibi. <laughs> Halası çok sevdiği için Yusuf Aleyhisselam'ı beline bir tane şey taktı, kemer. Aa dedi, benim kemerim çalınmış. Yakup Aleyhisselam'ın şeriatı da öyleydi. Birisi bir mal çaldıysa mal sahibi kiminse onun kölesi oluyordu. O dinin kuralıydı o yani. O ne derse o hüküm onun yani, mal sahibinin oluyor. <laughs> Bir baktılar Yusuf Aleyhisselam belinde kemer. Zaten çalacak kadar zaten yaşa da gelmemiş. Ki peygamber o zaten, öyle bir şey ondan olmaz. Yüz kızartıcı bir suç peygamberden sudur etmez yani. Peygamber olmadan önce de etmez. Musa aleyhisselam bir yumrukla birisini öldürdü ama bu isteyerek yaptığı bir şey değildi yani o öldürme. Hataen olmuş bir durumdu. Netice halası gitti dedi ki benim kemerim çalındı. Bir baktılar Yusuf aleyhisselam belinde. Dedi o zaman benim buna verdiğim hüküm bu benle kalacak. Almak için yapmıştı zaten onu. Öyle. Önce halasıyla imtihan. Babasından ayrıldı. Geldi babasına, bu sefer kardeşlerle imtihan. Kardeşleri dedi ki babamızı daha çok seviyor bunu. Ne yapalım? Bunu kurtlara atalım. Bir tanesi merhametli çıktı. O dedi ki yok ya, kuyuya atalım onu. Kuyuya atalım. Ondan sonra yoldan geçen bir şey gelir onu bulur, alır götürür. Kafile. Kuyuya attılar. <laughs> Cebrail aleyhisselam üzerindeki şeyi yırtmışlardı. Gömleği. Ona da kan bulaştırdılar. Getirdiler Hazreti Yakup aleyhisselam'ı, kurt yedi diyecekler ya. Zaten Yakup aleyhisselam onlara demişti kurt yer diye korkuyorum. Onların da fikri oradan canlandı zaten. Babam demişti zaten dedi. <laughs> Kurt yer, kurt yer dedi. Kurt yedi deriz diyor. Kuyuya düştüğü zaman işte üzeri çıplaktı Yusuf aleyhisselamın. Üzerine elbisesini almışlardı ya. Cebrail aleyhisselam getirdi ona elbise. Cebrail aleyhisselam o elbiseyi getirdi gökten. Yusuf aleyhisselam o gömleği işte gönderdi babasına. Babasının gözleri açıldı. Normalde bir gömlekle insanın gözünün açılmayacağını biliyordu diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Ama bu cennetten gelmiştir bu gömlek. Cennetten gelen bir şey insan üzerine temas ettiği zaman onda hoş istemediği bir hastalık hiçbir şey bırakmaz. Ve onunla edilen duayı Allah kabul eder Celle Celaluhu diye bildiği için gönderdi. Ki neticede babasının gözleri açıldı yani. Kuyuya düştü, kuyudan geldi şey çıkarttı, tam onu kurtaracak. Kafile, kardeşleri hemen geldiler. Bak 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 bak. Ne dediler biliyor musunuz? Hazır kurtuldu gidecekti yani.
Bu da bizim kölemiz dedi. Kaçtı bizden. Ne zamandır biz bunu arıyoruz. Yusuf Aleyhisselam kardeşleri. Tam konuşacak. Tam konuşmuşsan köle kaçtım bir de. <laughs> Diyecek yani onlara. Bunlar yalan <laughs> söylüyor. Ben bunların kölesi falan değilim. Ondan sonra bir de onu parayla sattılar kafileye köle diye. Yani bak düşün. Ya kuyuya atmışsın artık. Bırak git. Kurtuldun artık yani. Kafile alacak gidecek. Yok orada da köle olarak kalsın <laughs> diye köle diye sattılar. Sonra gitti. Oranın azizinin evlatlığı oldu değil mi? Hiçbir suçu yokken evin hanımı olan Hazreti Züleyha'nın istediğini yapmadı diye zindana düştü. Bak yine bir kadınların oyunu. <laughs> Yine oraya geldik. Kadınların oyuna geldik. Bir de nasıl bir oyun? Yine çok sevdiği için yaptı. <laughs> Ayet-i kerimelerin tahlillerinde diyor ki mübarekler. Züleyha annemiz şöyle söyledi Yusuf Aleyhisselam'a. Ya benim dediğimi yaparsın ya da uzun seneler hapiste kalırsın diye söyledi ona. Ya dediğimi yaparsın diye başta söyledi diyor Züleyha annemiz ki hapise düşmesini istemiyordu. Ama neticede Yusuf Aleyhisselam nasıl yapsın onun istediğini, Allah'ın dinine aykırı olan iş. Neticede çok sevdi diye onu hapse attırdı yani Yusuf Aleyhisselam'ı. Velhasıl yani kimileri işte böyle çok seviyorum diye <laughs> zindanlara atacak seni. Kardeşlerin kuyuya atacak seni. Halan babandan koparacak seni. Bunlar olacak yani etrafında bu imtihanlar. Bu imtihanlar Yusuf Aleyhisselam'ın terbiyesi için Allah'ın koyduğu piyonlardı onlar yani. Kul bu noktadan bakacak, bu noktadan kendini yetiştirecek. Efendimizin sahabisinin içerisinde de münafıklar da vardı. Ama Efendimizin okyanusundan hepsi içtiler. Kimisi dünyalık içtiler.